Hızlıca panelistlerimizi davet edeyim. Yavuz Ölken, AXA Sigorta C E O'su. Adem Aykın ve United Payment Genel Müdürü ve e, Koray Öztopçu, Garanti B B V A Tüketici Finansmanı Direktörü. Bugün umarım keyifli ve bilgilendirici bir sohbet yapacağız çok değerli panelistlerimizle. Ben müsaadenizle panele başlamadan önce çok kısa bir iki tane şey söylemek istiyorum. Bugünkü konumuz zaten mobilite, bu ekosistemi nasıl değişiyor ve neler oluyor? Bunun sonucunda tüketiciler neleri beklemeli? Bunlarla ilgili konuşacağız. Burada da gerçekten bu ekosistemin farklı paydaşları var. Bu paydaşlar ne düşünüyor, neler yapıyor, bunları konuşacağız. Biz baktığımız zaman dünyada yaklaşık bir nokta dört milyar adet araç var. Ve tabii hepimiz bu konuları konuşuyoruz. Trafik sıkışıklığı, çevreye verilen zararlar, verimsiz kaynak kullanımı, bunların hepsi gündemimizde ama buna rağmen hala dünyada mobilite ihtiyacının yarısı özel araçlarla karşılanıyor. Ve bu gerçekten devam etmesi mümkün olan bir şey değil, sürdürülebilir değil. Doğru mobilite çözümleri verildiğinde tüketiciler bunu kullanırım diyor, yaklaşık yarısı özel araç kullanımını bırakırım diyor. Mobilite dediğimizde de mikromobiliteden araç kiralamaya, oradan toplu taşımaya, oradan platformlara, yazılımlara ve farklı sektörlerdeki çözümlere kadar birçok paydaşın içinde olduğu çok geniş bir ekosistem aslında. Ee, ve gerçekten bu konu daha önce de gündeme geldi. Araçlar artık ürün odaklı olmaktan teknoloji ve yazılım odaklı oluyor. Şanzıman, motor maliyetin çok önemli bir bölümünü karşılıyorken şimdi işte pil ve e, yazılım çok büyük maliyetin e, önemli bölümünü karşılıyor ve gerçekten akıllı cihazlar bir yaşam alanı, yeni tecrübeler edindiğimiz e, bir yaşam alanı haline geldi. Ve dediğimiz gibi mobilite ekosisteminde de e, klasik finansman, finansmanla ilgili çözümler, sigorta, insurtech dediğimiz sigorta teknolojileriyle ilgili çözümler, fintech dediğimiz ödeme teknolojileri ve gömülü finansmanla ilgili teknolojiler çok önemli rol oynuyor. Bugün de e, çok değerli panelistlerimiz var. Ben böyle çok e, lafı uzatmadan ilk önce e, Koray Bey ile başlamak istiyorum. Yeni dönemde e, bu oluşan ekosistemde mobilitenin finansmanı nasıl şekilleniyor?
Evet, öncelikle teşekkür ederim. Tabii e, otomotiv dünyası açısından baktığınızda ben biraz daha farklı bir bakış getirmeye çalışacağım. Biraz daha finans şapkasını anlatmaya çalışacağım. Tabii esasında sürdürülebilirlik çok geniş bir kavram. Genelde toplumda yankı bulduğu nokta tabii biraz daha çevreye dokunuyor ama ben biraz daha farklı bakmak istiyorum açıkçası. Tabii çevresel boyutu çok önemli. E, bu anlamda pandemiyi bir milat olarak kabul ediyorum. Çünkü pandemi sonrasında biliyorsunuz tüketicilerin, tüketici finansmanı bakış açısıyla tüketicilerin tamamıyla tüketim algıları değişti. Ee, ardından gelen Z kuşağının taleplerini de göz ardı etmememiz gerekiyor. Sonuçta Z kuşağı baktığınızda iki bin otuz yılında toplam tüketimin yaklaşık yüzde yirmi beşini Z kuşağı oluşturacak. Şu an e, yaklaşık olarak on yedi ve yirmi altı yaş aralığında olan Z kuşağı önümüzdeki dönemde tabii otomotiv sektöründe de ve oluşan yeni ekosistemde de belirleyici olacak. Tabii pandemide ne oluştu? Ondan bahsediyorduk. Tamamıyla ekosistem, e, bir defa şekilleniyor, yeniden şekilleniyor. Yani bizim mevcutta, e, edinme diye gördüğümüz esasında o olgu tamamıyla farklı bir yapıya bürünüyor. İşte siz bu mevcutta bulunduğunuz kurumda araç kiralama işi yapıyorsunuz ve mobilitenin bir parçası olan araç kiralama esasında belki kısa süreli kiralama, uzun süreli kiralama, subscription modelleri ve şehirlerde mobilite, hepimiz İstanbul'da büyük bir şehirde yaşıyoruz. Tabii bizim için mobilite çok önemli. Yani bir noktadan bir noktaya ulaşabilmek önemli. Sonuçta sürdürülebilirliği buraya bağladığımızda ben kavramı biraz daha geniş tutuyorum. Toplumun her kesimine sürdürülebilir bir şekilde ulaşmaktan bahsediyoruz. Bu anlamda elektrikli mobilite, e-mobilite de bu adımlardan bir tanesidir. Finans şapkasıyla bakarsak bizi neler bekliyor yakın dönemde? Şimdi ürün tamamıyla değişti. Bağlantılı bir ürüne döndüğümüzden bahsetti hem rektörümüz hem dekanımız hem de Hakan Bey. Bu anlamda bizim tüketici finansmanı bakış açısıyla müşteriye sunacağımız ürünler de tamamıyla değişiyor olacak. Yani bağlantılı araçlarla sunduğumuz ürünler esasında noktasında finansmana ve araç içinde farklı finansman ürünlerine bürünecek. Biraz önce bahsettim, kısa süreli kiralama dedik ki siz de uzun süreli kiralama içinde bir dijital kredi uygulamanın içine, e, sokmuştuk mevcut Enterprise'ın, e, uygulamasının içine ve bu ürünler artacak ve Z kuşağına göre şekillenecek ve sürdürülebilirlik bakış açısıyla da daha geniş bir kitlelere ulaşacağız. E, elbette ki tabii ki de elektrikli mobiliteyi daha uygun faizlerle, daha farklı bakış açılarıyla, daha uzun vadelerle finanse ediyoruz. Bu bir kenarda duruyor ama benim özetle burada vurgulamak istediğim nokta daha geniş kitleleri daha farklı şekillerde finanse edeceğiz ve, e, müşterinin bağlılık noktası değişecek. Şu an cebimizde taşıdığımız, bizi loyalty anlamında, bağlılık anlamında, müşteri bağlılığı anlamında yönlendiren kredi kartı olabilir, farklı bir aplikasyon olabilir. Bunların hepsi tamamıyla araç içinde olacak ve araç içinde olmasından kaynaklı da finans sektörü de esasında bu elektrikli mobilite ürünlerini burada topluyor olacak. Yani odak noktamız araç ve tüketici olacak. Özetle bunu söyleyebilirim.
Anladım.
Çok teşekkür ederim. Ee, Yavuz Bey, e, sigorta sektörünün çok önemli bir oyuncusunuz. Siz bu yeni nesil teknolojilere baktığınızda özellikle e, mobilite ve bireysel risk yönetimi açısından sektörün yapısı nasıl değişiyor, neler oluyor? Siz neler görüyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Ee, öncelikle mezun olduğum okulda e, bir panelist olmak çok keyifli. İnşaat fakültesini bitirip sigortacı bir yönetici olup böyle bir mobilite, mobilite panelinde olmak da ayrıca bir e, tat benim için. E, değerli genç kardeşlerimiz var. E, iş hayatı biraz böyle evriliyor ama e, günü yakalamaya çalışıyoruz. Gelecek, geleceğe hazır olmaya gayret ediyoruz. O açıdan çok keyifli sohbet, sizlerle bir arada olmak. E, şöyle ben aslında bir, bir süreç anlatacağım, anlatmak istiyorum size. Nereden nereye geldik? E, bir kere sigorta sektörü e, bir risk önleme faktörüdür, riski yönetme faktörüdür, riski transfer, transfer etme faktörüdür. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bir yolculuk anlatacağım. Neden burada birlikteyiz onu çok iyi anlayacağız. Şimdi iki bin on sekiz yılında e, AXA Sigorta e, Türkiye olarak e, Sigorta dört sıfır diye bir e, gelişim hamlesiyle, inovasyon hamlesiyle başladık ve özellikle teknolojinin bize e, sunduğu imkanları süreçlerimize, ürünlerimize yansıtabilir miyiz diye öncü şirketlerden biri olmaya çalıştık ve AXA Go diye bir ürün çıkardık. O dönem ürün telematikli kasko. Yani ne mobilite konuşuyorduk, ne ekosistem konuşuyorduk ve konuştuğumuz yıl iki bin on sekizin işte Nisan-Mayıs aylarıydı. iki bin on dokuzda da ürünü biz canlıya aldık. Hedefimiz şuydu: önleyici sigortacı olarak sürücünün davranış alışkanlıklarını kontrol ederek ona bir öneri, bir değer önermesi yaparak daha az kaza ve daha güvenli sürüş imkanı sağlamak. Şimdi hikaye çok güzel başladı. Yatırımımızı yaptık, yatırımı yaptık. Ee, ama hikaye ilk iki yılında toplam bin tane kasko poliçesi sattı. Şimdi bin tane kasko poliçesi benim şirketim için toplam beş yüz binin içinde bin tane. Yani ihmal edilebilecek seviyede sayılabilir ürünün performansı olarak. Ama hikaye şöyle bakarsak, içindeki veriye bakarsak, e, yirmi milyon kilometre, aşağı yukarı yirmi milyon kilometrenin üstünde sürücü alışkanlığının kayıtlarını aldık. Bu bir yatırım da aslında bizim için. yirmi beş bin üzerinde sürücü önermesi çıkardı. Yani bakın binin üzerinde, az üzerinde poliçe dört yıl yaşadı. yirmi milyona yakın bir sürüş deneyimi aldı ve yirmi beş binin üzerinde öneri getirdi. Nedir öneri? Ben kişisel olarak da bunlardan bir tanesiyim. Avrasya Tüneli açıldı. Ee, işte e, Sirkeci istikametinden Anadolu yakasına geçiyorum. Bilenler bilir, bir şey vardır.
Yukarıda bir kurp vardır, U vardır. Ha, benim sürüş skorum altmış ikiden yukarı çıkmıyor. Hakan Başkan şimdi bana bakıyor, gülüyordur. Bir türlü altmış ikiden yukarı çıkmıyor. Onun da çıkmadığını biliyorum çünkü bazı yerlerde. Ee, ben oraya sert giriyorum. Yani hemen kurbu geçmek için sert giriyorum. Bir türlü o alışkanlığımı düzeltemedim. Tabii biz sigortacı olarak hep bu uyarıları yapıyoruz ama sonuca çok ulaşamadık isteme, istediğimiz gibi. Biz dataya ulaştık, e, algoritmanın gelişimine ulaştık, mobilite anlamında birçok veriye ulaştık fakat sonuca ulaşamadık. Şunu gördük. Bir ekosistemin parçası olmadan sigorta sistemi ne önleyicilik yapabilir, ne e, riski transfer ederken içi rahat edebilir, ne de çözüm ortaya koyabilir ve bu aslında yolculuk yine Sürdürülebilir Mobilite İnisiyatifi'nin üyelerinin arasında yaptığımız tartışmalarla şekillendi. Ee, Hakan Bey'in eski görevi, yeni görevi, başkanın bizleri çok iteklemesiyle yeni ürünlere dönüştü ve biz şimdi bu sene itibariyle, yani iki bin yirmi üç senesi itibariyle de yeni versiyon bir ürüne geçtik. Yani iSticker denen bir ürüne geçtik. iSticker aslında burada bütün paydaşların içinde olduğu bir sisteme dönüştü. Yani sadece sigortanın telematikli ürünü değil, aslında içinde ödeme sistemlerinin, mobil ödeme sistemlerinin olduğu, hasar ihbar ve asistan sistemlerinin olduğu, e, kullanım bazlı sigortacılığı özendiren, yani iyi sürücüyseniz daha iyi indirim aldığınız, poliçenizi yenilerken skorunuza göre indirim taahhüdü verilen baştan bir ürüne dönüştü. Ve şu anda ürünün e, ilk işbirliğinde Renault ile biz gerçekleştirdik. Ve e, bu sefer daha farklı olacağından eminiz. Ama bu da bir yeni bir öğrenme evresi. Şimdi mono sigorta çözümünden bir ekosistem çözümüne dönüştürdük. Mobilitenin ne kadar kıymetli olduğunu anladık ama anlamamız için bizim aslında az başarılı bir dönemi geçirmiş olmamız lazım. Ben şanslıyım. Kurum olarak, yönetici olarak, inovasyona çok önem veren bir kurum olarak bunu ilk sektöre e, servis edenlerden birisiyiz. Yine çok şanslı hissediyorum ve çok iyi bir e, ekibe sahip olduğunu düşünüyorum ama ekip benim şirketimden oluşmuyor. İşte burada var. Biraz sonra duyacağız. Yani ödeme sistemlerini daha çok duyacağız. Asistan şirketlerini daha çok duyacağız. E, tamirhaneleri daha çok duyacağız. E, elektrikli araçları konuşuyoruz. Elektrikli araçların buraya bakışı farklı çünkü onlar daha akıllı araçlar bizim konvansiyonel kullandığımız eski model araçlara göre. Dolayısıyla benim söyleyeceğim şu: sigorta sistemi bu ekosistemin içinde olmak zorunda. Biz dünyada da var, Avrupa'da da var ama Türkiye'de hızlı başladık, hızlı gideceğiz. Bundan eminim. Çünkü Türkiye'deki iş insanlarının startup kültürünün, işbirliği kültürünün, e, rekabet yerine bazen rekaberliği daha iyi yapmanın çok fırsat olduğunu ben görüyorum. Bu manada da e, sigorta, mobil çözümler, e, sürüş alışkanlıklarını değiştiren sigorta çözümlerinin mobilitede olan e, ihtiyacı ve her şeyden öte elektrikli bir dünyaya gidiyorsak e, mobiliteyi, yani nesnelerin internetini mesleğinin içine oturtmak zorunda olan bir sigorta endüstrisi olduğumuzu e, hatırlatarak sözlerimi ilk turda böyle tamamlayayım.
Çok teşekkürler. Gerçekten burada ekosistemin yönetilmesi, ekosistemin E, belli optimizasyonları beraberce iş yapması konusu da aslında bu panellerimizin hepsinde de, konuşmaların hepsinde de geçiyor. Önemli. E, Adem Bey, siz banka finans kurumları dışında finansman hizmeti veren kurumsunuz. E, gömülü finansta nasıl gelişmeler var? Bu mobilite ekosistemini nasıl etkiliyor? Onu sizden duyalım.
Şimdi aslında sabahtan itibaren yapılan görüşmelerde aykırı bir e, şey olarak biz görünüyor olabiliriz fintech olarak. Bir ödeme kuruluşu fintech. Aslında e, biz fintechler olduk. Biz sonuçta Türkiye'nin en büyük e-para şirketi ve en büyük fintechlerinden bir tanesiyiz. E, yaptığımız iş aslında finans kurumlarla kurumlarıyla e, tüketiciler arasında hızlı, basit, kolay, güvenli çözümler üretmek. E, konuştuğumuz konuda da aslında tam oraya biz oturuyoruz. E, neler yapıyoruz aslında? Türkiye'de yakın zamanda çıkılan, çıkan işte Garanti Bankası'nın arkadaşımız biliyor. Açık bankacılığın legalleşmesi, kurallarının netleşmesi, F A S sisteminin bütün ödeme kuruluşlarına yaygınlaşmasıyla beraber aslında fintechlere büyük bir güç oldu burası. Biz burada ne yapıyoruz aslında? Biz e, kurum olarak Fintech as a Service mottosuyla ilerliyoruz. Aslında biz e, partnerlarımızla fintechleştiriyoruz. Örnek vereyim mesela, atıyorum yakınlarda bir projemiz oldu. Online araç satış yapan bir kurumla beraber çalıştık. Kendilerine bir wallet dizayn ettik. Wallet'la bir e, pazar yeri oluşturduk ve wallet'ın içinde kullanıcının bütün finansal işlemlerini yapmasını sağlıyoruz. Bütün bankalarındaki hesaplarını yönetmesini, bütün harcamalarını e, N F C, Q R kod online yapabilmesini sağlayarak aslında e, kişilerin ellerindeki mobil uygu-, mobil telefonlarını, mobil cihazlarında tüm finansal işlemlerini, araç almasını, e, bakım yaptırmasını gibi gibi yatırım iştahı varsa yatırım da yapabilmesini sağlayacak ürünler geliştiriyoruz. Gömülü finans kavramı zaten burada birleşiyor. Finansal bütün çözümleri mobil bir uygulamanın içinde birleştiriyoruz.
Araç da yeni bir yaşam alanı ve akıllı cihaz olarak hayatımıza evrilerek girdiğinde tabii bu ödeme sistemleri de orada çok önemli bir rol oynuyor.
Hizmetin olduğu, servisin olduğu yerde ödeme ve tahsilat kaçınılmaz. Bunu da ne kadar hızlı, güvenli, mobil hale getirecek o kadar e, hızlı gelişiyoruz.
Peki, teşekkürler. Koray Bey, tekrar size gelirsek, bu özellikle mobilite, elektrikli araç, bu ekosistemin gelişmesinde finans kurumlarının katkısı ne boyutta, neler yapıyorsunuz?
Tabii. Ee, teşekkür ederim. Bu çünkü çok önemli bir konu bence. Ee, tabii otomotiv sektörü elektrikli mobilite ile çok farklı bir kanala doğru gidiyor esasında. Tabii tüketicinin beklentileri de e, burada belirleyici. Nasıl bir kanala gidiyor e, diye sorduğunuzda tüketici artık ürüne dijital ulaşmak istiyor.
Ve dijital ulaşma deyince şu an işte sektörün içinde var. Car Agency Modeling diye adlandırdığımız, bayilerin biraz işin içerisinde acente olarak yer aldığı, tüketicinin direkt online e, çevrim içi platformlardan aracı aldığı, hem bireysel hem de tüzel e, tüketicinin aldığı bir e, ortam bence gelecekte bizi bekliyor. Ve tabii e, finans kurumlarına burada düşen görev de bu elektrikli mobilite finansmanını tamamıyla tüketicinin beklediği yönde e, dijital ortamdan finansman imkanlarını e, sunmak olacak. E, bu konuda e, dünyada tabii farklı bakışlar var ama e, çok hızlı bu yapının bence ülkemizde de, ki keza e, yakın zamanda biz geçen sene içerisinde e, tüzel tarafta bir çalışma yaptık. Yani tüzel müşterilerin tamamıyla ürüne dijital krediyle ulaşmasını sağladık ve bu ürünlerin ben gelişeceğini düşünüyorum. Tabii biraz önce bahsettiğimiz gibi e, önümüzdeki dönemde en önemli konulardan bir tanesi şu olacak: partner işbirlikleri. Yani neden bunu vurgulamak istiyorum? E, finans kuruluşlarının tek başına bu sektörün finansmanında yer alamayacakları zaten ortada. Yani nereye doğru gidecek? Finans partnerlerinin, bunlar bankalar olabilir, tüketici finansman şirketleri olabilir, fintechler olabilir, tamamıyla partnerlerle beraber birlikte bu yapı, yapının finansmanına yöneleceklerini düşünüyoruz. Açıkçası beklentimiz bu yönde. E-mobilitenin finansmanı ve hızlı büyümesi de bu şekilde olacaktır.
Anladım. Çok teşekkürler. Ee, tabii Yavuz Bey, şöyle bir şey var. Türkiye'de <clears throat> Bloomberg'ün bir araştırması var. Bir e, adaptasyon eğilimi, adaptasyon eğrisi diye yüzde beşin üzerine geçtiği zaman bir şeyin satışı, orada adaptasyon ve kabullenme hızlanıyor. Şimdi Türkiye'de ilginç bir dinamik yaşıyoruz aslında. TOGG, Tesla, diğer elektrikli markaların, B M W, Mercedes, M G vesairenin de hızlıca gelmesiyle çok ciddi sayıda elektrikli araçların sayısı arttı. Ama bununla beraber soru işaretleri de, sorular da daha fazla gelmeye başladı. Tabii e, sistem, şarj altyapısı konularını konuştuk ama e, özellikle elektrikli araçların sigortaları ile ilgili çok sorular geliyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ne?
Benim cevaplarım var ama ben e, panelin ilk bölümünü, ilk paneli arkadan izledim. Önde değildim. E, çok kıymetli bir paneldi benim için. Çünkü ben buradan da bir öğretiyle çıkıyorum heybemde. E, altyapı çok konuşuldu. Biz şimdi elektrikli araçların sigortası konuşacağız ama üzerinde temel çalıştığımız nokta, değerli hocalarım çok kıymetli bilgiler verdiler. Aslında bu altyapıların yaşadığı akıllı şehirler, işletmeleri biz sigorta ediyoruz bir taraftan. Yani enerjide gelen bu yük, enerjideki enerji dağıtımındaki bu değişiklik, altyapıdaki değişiklik benim sigorta ürünlerimin oto dışındaki branşlarına da büyük etkisi var.
Yani bunu daha önce biz üzerinde çok çalıştığımız bir risk yönetimi ekibimiz var. Şu anda en hassas olduğumuz konu evdeki şarj imkanlarının veya konsolide sitelerin içindeki şarj ünitelerinin doğru altyapıyla olup olmaması. Çünkü bunların hepsi bir yangın sigortası için bir risk kaynağı, yeni bir risk kaynağı. Dolayısıyla e, hikaye önümüzde çok büyük bir yolculuk ve geleceğe hazır olma adına atacağımız çok adımlar var. Bu manada ben hani bu panellerden çok istifade ediyorum. Şimdi gelin spesifik olarak otosigortalarına. Onu da herhalde biz bu e, dernek çatısında tartışırız. Yani bir taraftan yeni nesil enerji ve yeni nesil mobilitenin ama sivil hayata, sivil topluma nasıl yansıttığını da bir ayrı panel yapabiliriz. Başka şeyler de etkileniyor çünkü. Şimdi elektrikli araçlar yeni gibi, eski gibi aslında karışık. Hibritle başladı aslında, bir şeyler öğrenmeye başladık. Ee, ve e, klasik bildiğimiz otosigortaları, yani çarpma, çarpışma, hırsızlık, yangın, doğal afet, bunlar zaten bilinen riskler ve ister dizel yakıtlı, ister benzinli, ister hibrit, ister elektrikli, bunları teminat altına alan bir sistem Türkiye'de var. Yaklaşık üç yıldır da Türk sigortacıların hepsi ürünlerini çıkardılar ve bu konuda gerekli e, verilere sahip oldukça fiyatlama yapılıyor. Buradaki en büyük handikap şu: elektrikli araçların risk fiyatlaması ile ilgili. Çünkü örneklem az olunca e, sigorta işinin risk primini bulması çok e, aslında basit bir matematiktir. Ortalama hasarı frekansla çarparsınız. Prim bulunur, risk primi üstüne komisyon ve genel gider koyarsınız ve ürününüzün satış fiyatı çıkarsa bir dört işlem. Şimdi buradaki iki tane konu var. Bir, ortalama maliyeti tahminleyemiyoruz ve tam olarak bilemiyoruz. İki, frekansı tam olarak bilemiyoruz. Yani elektrikli araç sürücüleri e, bir önceki panelde delikanlı hazırlanıyormuş şimdi on sekiz yaşında. Akıllı bir araç kullanıyor. Belki de hakikaten frekans çok düşecek. Yani müthiş bir öğreti var. Ama bütün bunlara rağmen sigorta sektörü içinde çok önemli bir pazar. Elektrikli araçlar, yeni ürünler var ve yeni müşteri ihtiyaçları var. Benim bahsettiğim biraz sigorta tekniği ve de işin müşteri tarafından bakacağız. Şimdi müşteri tarafından da hazırlandı mı sektör? Evet, hazırlandı. İşte mobil ekosistemler bizim için önemli. Biz mobil ekosistemlerde ödeme ekosisteminin içine embed olabiliyoruz, girebiliyoruz sigortacı olarak. İşte telematikli ürünlerle veya başka aplikasyon, app to app uygulamalarla. Hedefimiz ne? Elektrikli araç yolda kaldığında yardımcı olmak. Aslında şu anda e, araç sahiplerinin ve sigortalıların önümüze koyduğu en temel ihtiyaç, aracım arıza yaptığında benim nerede olduğumu otomatik bul. Çünkü sistem shutdown olduğunda bağlantısı da gidebiliyor arabanın. Bu bir. Bunun için bir mobil aplikasyona ihtiyaç var. İki, benim aracım şehir içinde kalmıyorsa, şehirler arası bir kısa veya orta mesafede bile kalsa bana nasıl yardımcı olacaksınız? Ben çünkü konvansiyonel bir araç kullanıcısı değilim.
E, aracı çekicinin üstüne mi yükleyeceğiz? Ne yapacaksınız? Burada da ben çözüm geliştirdiğimizi söyleyebilirim. E, sektör de hazırlandı. Biz de kurum olarak tabii hazırlandık ve şu anda iki tür uygulama var. Bir, e, yerinde şarj imkanı sağlayan şirketler var. Biz onlardan bir tanesiyiz. Yani belli mesafelerde, belli bölgelerde aracınız yolda kaldığında e, şarj ünitesini yanınıza gönderiyoruz. İkincisi ise belli şarj alanlarında e, özel destek hizmetleri sağlayan uygulamalar da var. Ama en önemlisi e, özellikle sigorta şirketlerinin kullandığı kendi aplikasyonlarında veya herhangi bir mobil aplikasyona embed olduğu çözümlerde asistans hizmetini hızlı ulaştırmak için aslında harita, Google Map, bu tür uygulamaların da içinde olduğu hizmetler var. Bunlar bize ne sağlıyor? İşte elektrikli araçların ürününü hazırlarken gelenekselden dışarı çıkması <laughs> lazım. Yine dönüyoruz dolaşıyoruz aynı yere. Elektrikli araç bir mobil ekosistemin içindedir. Elektrikli aracın sigortası da bu ekosistemin içinde var olmak zorundadır. Aksi halde hani bizim doğru bir hasar ve risk yönetimi hizmeti sunma ihtimalimiz yok. Bir de müsaade ederseniz bir şey ifade etmek istiyorum. İlk e, bölümde de söylemeyi atladım. Aslında biz niye bunları bu kadar derin konuşuyoruz? Son zamanlarda bence farkında olmamız ve geleceğe hazır olmak istiyorsak dikkat etmemiz gereken çok önemli hususlardan bir tanesi de gerek perakendecilik, gerek bankacılık, sigortacılık, mobil çözümler, ne derseniz deyin, belki de ticaret tarihinde ilk kez beş ayrı jenerasyon hizmet edecek gelecek on yıl boyunca. Yani baby boomer denen, hani benim yaşım elli sekiz, elli sekizden bugün alfa sekiz yaş grubuna bakarsanız on yıl bunun üstüne koyduğunuzda e ben on yıl sonra Allah ömür versin altmış sekiz yaşında hala bir şeyin müşterisi olacağım. Ama on sekiz yaşındaki bir kardeşimiz de çocuğumuz da o da bir müşteri olacak. Yani ilk kez dünya ticaretinde beş ayrı jenerasyon hizmet veren çözüm sunmak zorundayız. Bunu da dönüyoruz dolaşıyoruz. altmış sekiz yaşındaki de mobili öğreniyor, değil mi? Mikro mobiliteyi öğreniyor. on sekiz sekiz zaten uçtu gidiyor. Dolayısıyla mobil çözümler bu işin içinde olmazsa olmaz diye düşünebiliriz.
Çok teşekkürler. Ee, Adem Bey, siz cüzdanla tüm finansal hizmetleri verebildiğinizi söylediniz. Orada iki tane soru sormak istiyorum. Bir, bu şehir cüzdanları uygulamanız var. Bu mobilite çözümü anlamında da önemli. Bir de gerçekten güvenlik çok önemli bir konu.
Aynen.
Ee, misafirlerin tabii müşterilerin bilgilerini paylaşmaları gerekiyor. Güvenliği nasıl sağlıyorsunuz? Müşterileri nasıl ikna ediyorsunuz? Bu konuda yaparsanız.
Hı hı. Aslında e, şarj istasyonlarının hayatımıza girmesiyle beraber şarj istasyonları sahipleriyle tüketici arasında önemli bir problem çıktı: ödeme. Yani ödeme normal benzin istasyonunda sonuçta kasiyerler var, e, benzinli yükleyen arkadaşlar var, nakit, kredi kartı ödeyebiliyoruz ama şimdi şarj istasyonları çok farklı lokasyonlarda ve yanında ödeyeceğiniz herhangi bir şey yok. Bunun üzerine biz çeşitli mobil uygulamalar geliştirdik aslında. Ee, Türkiye'deki şarj istasyonu kurumlarıyla da görüşerek e, partner aldığımız bir kurumla beraber mobil uygulama geliştirdik. Mobil uygulamayla aslında biz ne yapıyoruz? Türkiye'de yakın zamanda bütün şarj istasyonlarını merkeze bağlayıp hangi şarj istasyonunda hangi cihazın boş olduğunu ölçümleyip e, kullanıcı mobil uygulamasından biraz önce konuşulduğu otoyolda çıktığı zaman şarjının bitmesine yakın nerede bir şarj istasyonu var, orada boşluk var mı? O şarj istasyonu için rezervasyon yapıp ödemesini online olarak e, cüzdanından çekip gittiği zaman e, dolumunu yaptıktan sonra bütün ödemesini yapacak şekilde uygulamalar geliştirdik. Şu anda yavaş yavaş devreye gidiyor. Dolayısıyla e, elektrikli bir araçla yola çıkan bir kullanıcı yapılan bu uygulamalarla aslında hepimizin korkulu rüyası olan şarjım bitecek, nerede şarj istasyonu var, kuyrukta bekler miyim gibi e, sorunlardan bertaraf etmeyi düşünüyoruz. Bunun yanında yine Ee, yine Türkiye'de üretim yapan, isim de vereyim, Renault ile yaptığımız bir uygulama var. Bizim çünkü kendi içimizden spin-off ettiğimiz Ar-Ge şirketlerimiz var. Ee, bu SmartUp isimli şirketimize geliştirdiğimiz ürünle de araçların içine koyacağımız Stick Connect adını verdiğimiz uygulamayla da aslında e, araçlar daha önce kullanılan O G S kutuları gibi cihazları, tokenları yerleştirdikleri anda şarj istasyonuna yaklaştığı zaman iki sistem birbiriyle konuştuktan sonra bütün yükleme, ödeme, her şey online, çok hızlı, güvenli bir şekilde gerçekleştirecek. Kullanıcıya çok güvenli, huzurlu bir e, dolum imkanı sağlıyor olacağımızı düşünüyoruz yakın zamanda. Güvenliğe gelince tabii bütün bunlar sonuçta e, yazılımla gerçekleştirilen, e, bulut tabanlı gerçekleştirilen uygulamalar olduğu için burada da yaptığımız her şeyde tabii ki güvenlik katmanlarına çok dikkat ediyoruz. Gerekli bütün testlerden geçiriyoruz. Çünkü buralardaki yaşanacak bir güvenlik açığı gerçekten çok e, kötü sonuçlara rahatlıkla varılabilir.
Anladım. Çok teşekkürler. Ee, çok güzel bilgiler paylaştınız. Çok teşekkür ederim. Mobilite gerçekten hayatımızın çok önemli bir parçası ve hızlı bir şekilde değişiyor, evriliyor. Ee, yıkıcı teknolojiler, yıkıcı değişimler yaşıyoruz, yaşamaya devam edeceğiz. Bunlara tabii bütün sektörlerin adapte olması gerekiyor. Yeni sektörler çıkıyor. Ee, çok ilginç bir istatistik var. bin dokuz yüz yılında Amerika'da dört bine yakın otomobil varmış. Geri kalanı tamamen at arabası ve <laughs> atlardan oluşuyormuş. yirmi yıl içinde yaklaşık dokuz milyona çıkıyor otomobil ve kamyonetin sayısı. Biz de aslında çok önemli bir e, kırılım noktasındayız. Birçok anlamda e, ekosistem de gelişiyor. Önümüzdeki on yılda belki geçtiğimiz elli yılda altmış yılda olmayan değişimler olacak. Bütün sektörler olarak da biz de hem misafirlere, müşterilere, tüketicilere çözümler sunmaya devam edeceğiz. Hem de buna adapte olmamız gerekecek. Ben tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.